Herkese mutlu akşamlar. Bu akşam iftar menüsünde İskender yapmaya karar verdik. Yani ben karar verdim. Etim tavada kavuracağım, tereyağında kavuracağım. Ekmeklerim burada. Üzerini yağladım. Onu da fırına vereceğim. Fırını önceden ısıtmıştım, sıcak. Sos için burada kendi bahçemizden hazırladığımız domates var. Ev yapımı domates salçası ve tat vermesi için de bu cip sosu. Ondan çok az katacağım ama aslında iki ana malzememiz kendi domatesimiz ve domates salçamız olacak. Yapım aşamalarında telefonu elimde tutamayacağım. Böyle ben bir yandan yapayım, bir yandan ara ara çekime devam ederiz isterseniz. Alt üst ediyoruz arada sırada. Zaten hazır. Aslına bakarsanız iftar sofrasını yetiştirmek için hazır aldım. Yoksa kasaptan 300-400 gram güzel bir parça et alıp onu ince ince doğramak daha güzel, daha keyifli olurdu. Burada da sosum kaynıyor. Kavanozun yarısını döktüm. Şimdi bunun içine çok az domates salçası koyacağım. Domates salçam çok yoğun benim. Ev yapımı. Sadece tat vermesi için çok az. Yarım yemek kaşığı da sosumuzdan, cip sosundan katıyorum. Bunlar bir yandan olmaya devam etsin. Ekmeğimiz çıtırdadı. Alt üst ediyoruz. Bugün alışılagelmişin dışında bir iş yapacağım ben. Ve İskender'i bu borcamın içinde hazırlayacağım. Ailece hep beraber onun içinden yiyeceğiz. Sosum kaynıyor. Çok az tereyağı ilave ettim sosa. Zaten onun üstü için bolca tereyağı eriteceğiz. Bunun içinde de biraz tereyağı var. Tabii etin kendi yağı da var. Ekmeklerimizi fırından aldım.
Üstüne biraz sosumuzdan gezdirelim. Ramazan'da olmak böyle telaşlı telaşlı yemeği yetiştirmeye çalışıyoruz ama tadına da bakamıyorum açıkçası. Bildiğim tek şey güzel koktu. Zaten kendi içimizde yiyeceğimiz için bir kusur bulan artık şikayetleri bana iletir. Evet. Elimizle yaydıktan sonra sosumuzu güzelce dökelim. Saate bakıyoruz. İftara 2 dakika var. Ezan okunurken tereyağımızı da döküyoruz.
Aile boyu İskender. Allah kabul etsin. Buyurun, afiyet olsun.